Dun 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 dun. I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red. I'm gay. Dun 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 dun. Sky, sık, ayı sık.
Sky Yunanistanlı mısın?
Sen niye böyle ırkçısın amına koyayım? Kürt müsün, Ermeni misin, yarrak mısın, taşak mısın?
Irkçıyım, ne yapacaksın?
Irkçıların max I Q seviyesi otuz bir. <laughs> Çok bile amına koyayım. Balgamazsan da uyuz uyuz iki saattir atmıyor ya.
Ne Avrupa, ne Fransa, ne Çin.
Adamlar korkudan Uka'ya giremiyor.
Her şey Türklük için.
Oh my god. O zaman ben burada eğilim, sen de burada üstümde ayakta dur. Şuraya geç, ayakta dur sen. Arkama geç, kırayım. Öleceksin şimdi, kafana yarrak koyayım senin ben. Tut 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 tut. Nasıldım ama işte böyle shorty böyle oynanır yarrak. Nasıl aldı lan Sage? Oha. Bence çözme Sage çünkü biz bu oyunu hak etmiyoruz. Hak ettiğimizi düşünüyorsan çözebilirsin. Bence hak etmiyoruz. Şaka şaka şaka, hak ediyoruz, hak ediyoruz, şaka yaptım. Şaka yaptım, hak ediyoruz. Geri zekalı gideceğiz vallahi. <laughs> Orospu çocuğu. <laughs> Ya ne nasıl kör alınmıyor motherfucker. Oh, niye mermi değiştirdin? otuz bir şarjörüm vardı ya.
Sage B kapatsa giremezdiler mesela hani.
Doğru diyorsun aşkım, haklısın.
Aşkım yoksa sikişecek misiniz birazdan? E, sikişecekseniz biz çıkalım.
Evet.
Ben alt F dört çıkıyorum, siz rahat rahat sikişin hadi.
A smoke'layıp C mi gitsin?
Aa olabilir, evet çok mantıklı. A'yı smoke'la C oynayacağız hadi.
Bence de A'yı smoke'layıp C oynayalım hadi.
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi. Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın.
Sessiz bekleyin, seks yapmayın, bekleyin. Koşun! Kur bombayı, kur kur polis kur. Aşağı kur, aşağı kur, yarram aşağı kur. O P var bende, aşağı kur. Amını derdim. Şuraya, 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 şuraya. No, ne ara bitti bu kör? Allah sizi kahretmesin ya.
Bu Phoenix'i atın çöpe ya.
Oğlum, <laughs> beyler, beyler, beyler. Susmuyor, susmuyor. Reyna'nın ismi çok komik değil mi? Master basıyor. <laughs> Çok komik değil mi ismi? Hani mastürbasyon ya. <laughs> O da mastürbasyon yapmış. Robot ayağını kaslandırıyor. Şunu da kır amına koyayım ya, buraya sıkışmıyor. Sage bir şeyini satıp bana alsana. Volunu sat, boş ver. Gerek yok vola. Benden değerli mi ya? Alt tarafı bir taş parçası. Benden iyi taş mı var bak. Oh yes.
Oğlum Sky, ben senden şüpheleniyorum ha.
Ya game, evet evet evet. Hadi ya game. Smoke at, smoke at. Amcını yaptım. Smoke at, smoke smoke. Şu smoke abi bak bak. Beyler mal mısınız? Sayda gelin artık. Açtım sayda, gelin gelin gelin. Oğlum böyle alamaz ki iki tane gerizekalı ya, kaldık bunda. Ben ne ara M V P oldum, en alttaydım ben, utanın ya. Bir de beş A F K kaldım siz sikişin diye. <laughs> Çok sinirlendim. Böyle onların ırzına geçeceğim.
Spike'ı koysana Sage.
Neyse ultim geldi ya. Şimdi full Sky'ın arkasında gezeceğim, onu kaldırıp kaçacağım. Bu içeriği bir yerden görmüştüm, çaldım yani. <laughs> Tam bendeki bir piçi içeriye amına koyayım. Sırf bunun için Sage aldım. Ölün de kaldırayım artık ya. Bu da olur. Sövmedi. Sövmesi gerekmiyor muydu ya? Orada sövüyorlardı.
Sage senin atacağın revive'ın anasını s**.
Yeni açtığım YouTube channel'ına geldin mi? Hadi gel bakalım, farklı oyunlar var.
Ya. Vallahi bu.
Şahane.
Diğer tarafa bak sen, diğer tarafa. Amına koyayım.
Aha şimdi Jet gel buraya. Jet'in poposundan ayrılmayacağım.
Sen şaka mısın ya orospu çocuğu? Kral bozmak için elinden geleni yapıyor. Allah'ını s**.
Allah'a mı sövdün?
Ben bunu ana bacı gitmez miyim?
Allah'a mı sövdün sen? Ananı amına koyarım seni bak. Bir de Allah'a söversen ananı sikerim seni. seksen sekiz sikinde hesap G G olunca benim eşlanayacağım kardeşi.
Param var fakir orospu çocuğu.
Paran var ama kafan yok. Paranla kafa alamıyorsun.
Orospu çocuğu kafam olmasa nasıl para kazanacağım? Beyinsiz piç.
Ay param var, çok zenginim. Babam prens. Annem ise prenses, pembe bir amcığı var.
Sage sus, ananı sikeceğim şimdi, yeter.
Allah'a söven bir çocuğu savunuyor musun? Allah'a sövdüm almasın, Allah'a sövmüş.
Bir sus amına koyayım, sus da oyna
Susmazsam ne yaparsın? Susmazsam dalganı ağzıma sokup beni susturur musun? Susun da el alim ya.
Hayatımda
Sus da eli alim, sus eli alim, sus sus.
Ya siktir git.
Nasıl ya? Hani beni sesli almışsın, babasını hamile bıraktım ha?
Geri açtım.
Açma, kapat lan sesimi. Sen benim sesimi duymayı hak etmiyorsun. Mal amına. Ultim geldi. Gel kanka, ben şurayı parçalayıp o adamın phantom'ını al, koş. Ananı s**eyim, arkam gelmiş, beni korusana. Ben sana iyilik yapıyorum, sen bana kahpelik.
Lan görmedim adamı, dur amına koyayım.
Kahpesin işte, sus. Kahpe.
<laughs> Sikeyim seni, bir sus be çocuk.
Anca benim e, dur pardon, anca elini sikersin. Evet.
<laughs> Malsın sen ya.
Ne yaptınız da öyle kızlar? Hadi arkadaşlar çok iyi oynayalım ve kızların ne kadar iyi olduğunu herkese gösterelim hadi. Hadi kızlar koşun. Çok iyisin kız. Yoksa sen kız değil misin Reyna? Değilsen gelsek beni. Uhu, çünkü ben kızım, beni sik. Evet. <laughs>
Senin psikolojin bozuk amına.
Reyna abi bir kere ne yaptım biliyor musun? Arkadaşımın trollüne böyle şey yazdım. Hani alışveriş yapacaktım. Yaptığım alışverişin altına üç şey, üç prenses sizi bekliyoruz yazdım. Ondan sonra sildim sandım. Hatta silmiştim. Ee, sonra o metin kısmı silinmemiş. Ee, not kısmında üç prenses sizi bekliyoruz diye yazıyordu.
Bu ne anlatıyor amına koyayım ya?
Ben anlatayım mı? Şimdi onun abi. Ee, ben bir kere bir alışveriş yapmıştım. O zaman laptopum vardı, laptop soğutucusu vardı, onu alacaktım. Ondan sonra onu aldığım yerin altında bir tane not düşüyordu. Ben arkadaşıma dedim ki, e, eğlencesine Ama bug'a girip silinmemiş, sonra öyle kaldı.
Sus artık, sus.
Anladın mı oğlum abi?
Anladım da salak.
Çok az kaldı gençler.
Ah.
Kanka amına koyarım ya. Bütün mentalimi sikti piç.
<laughs> Bir de utanmadan oyunu caminin içinde oynuyor. Burada da ezan okunuyor. Ankara'da seni bulursam bir sikeceğim seni, bekle sen.
Allah'ını seven abone olup like atmayı unutmasın.
Heaven'a sızacağım, orada akşama kadar pusacağım. Save'leyeceğim tabii ki de. Mal gibi onların üstüne oynamam. Oha, nereden biliyor?
Son otuz saniye.
Yapma! Her mermi attıklarında ben korkuyorum buraya sıkınca ya.
Son on saniye.
Hayatta kaldım. Zombilerden kurtulmayı başardım. No!
Olsun götümü açacağım.
Hadi Olcan, hadi Olcan. Hadi!
<laughs> Bir tane akıllı insan yok takımda.
Ogi bizim bir tane köpeğimiz vardı Olcan diye, biliyor musun?
<laughs> Köpeğe niye Olcan diye isim koydun?
Ben kedi olabilir miyim? Ben kedi olmak istiyorum.
Ya Ogi! Saçmalama oğlum, erkek adamsın lan. Ne kedisi oğlum?
Bu arada Sage ve Reyna, ben Ankara Üniversitesi'nde hukuk okuyorum, ananızı sikeceğim sizin. <laughs> Ama ha yapmanız lazım.
İzlemiyorum zaten.
Oy, no scope, no scope, no scope. Evet evet evet. evet. Oo, o da no scope. Dur. Benim diğer körüm nerede? Diğer körüm nerede benim?
Allah'ım.
Allah'ımı sövdün sen de alırım. Aldım kaydını.
Lan belaları dedim. Amına kodum seni kap s**erim şimdi, öldürürüm seni.
Oha, şimdi gerçekten sövdü.
Lan sen benim anlatmazsın, sen o göt deliğini s**erim.
<laughs>